Merhaba arkadaşlar. Bugün yine 3 tane oyunu tanıtacağız. İlk oyun Payday 2. Bu Steam üzerinden falan satın alabiliyorsunuz oyunu. İşte yapımcısını falan siktir et zaten, pek siklemiyor. Payday 2 bir bildiğin psikopat oyunu. Ben de yeni ilk defa giriş yaptım oyuna. Şöyle bir bakalım neler neler var. Amacımız soygunluk, puştluk. Şöyle şuna girelim. Acep diyelim. Böyle psikopat üzerinde maskeler olan herifler var. Bakalım ilk defa gireceğiz. Loading dedi. Ready diye amına koyayım. Enter ya. Gideceğim. Ha, basılı tutacakmışız. <clears throat> Bakalım nasıl. Şöyle başladık. Eleman, bizim eleman görünmüyor tabi. Bizim yaverler bunlar. Tipini sikeyim senin, şuna bak. Evladım olsa baba demesin diye eve gelmem. Şöyle gidelim. Herhalde şurayı soyacağız. Aa, güvenlikçi orada. Ne yapıyorsun lan yarra? Burayı soymayacağız mı hacı? Niye durdunuz? Ne yapıyoruz? Ha, şuraya gideceğiz. Teyzemin evladı, selamünaleyküm. Şöyle gidelim iki gıdım. G'ye basınca maskeyi takın. Ne geliyorsun lan? Ya amına koyayım senin. Niye gördün? Nasıl görüyorsun ya? At. Amına kodumun. Sen nereye kaçıyorsun lan? Sikerim ya. Banka soyacağız. Operasyon yapıyoruz. Nereye gidiyorsun? Aha, gördüm bankayı. Yok, o değil lan. Nereden ne yapıyoruz? Kadın. Yukarı mı çıkıyoruz? O bizim elemanlar. G'ye basınca ne oluyor? Bir sikim olmuyor. Yukarı çıktık. Yarak gibi bir şey yok. Anam. Aşağı atlayınca kafa göz gitti. Önümden çekil sikerim. Şimdi olay bu. Hala göremedik bankayı amına koyayım. Ha yok, 20 27 bilmem ne diyordur. Koş la azıcık. Hiç mi ekmek yemedin? F'ye basılı tut diyor, tutalım. Aç. Ne yapıyorsun lan? Hadi amına koyayım. Ebesinin ama 170 saniye bekleyeceğiz ya. Sikeceğim, bir kapıyı açamadın. Tekmeli açıver ya. Ya o değil de polisler de zor ölüyor ha. Bizim mermi tabi FC anasını satayım, bitmiyor. Hadi 50 saniye ya. Ha, siktir, sis attılar. Sis atma oç. Bir lan. 1-0, oh açıldı. Ananı sikeyim, o ne? Güvenlik varmış lan. Şuradan kamera. Ha sikerler, kamerayı ne yapacağım onu zaten gören gördü. Ha siktir, bura kamera odasıymış ya. Ya 2 dakika dur, bir soygun yaptırmadın. Bir şey soyamadık ya, ne beceriksiziz. 25 metre diyor. Ha şuradan gideceğiz herhalde.
Aynen. Ney bu? Bu ne? Grab drill. Aynen aldık. Asik değil, yavaşladık. Şöyle başka neler var? Tabanca var. El bombası falan yok mu ya? Gerçi el bombasını ne yapacaksın amına bir şeyde. Aynen şurayı deleceğiz şimdi. Hadi. E. G. He. Yok şuraya. Ne? F. Evet, bir sonraki oyunumuz Black Ops Time bilmem ne diye bir oyun. Tam ismini söyleyemiyorum. Biraz Call of Duty çakması bir oyun işte. Bu da Steam'den ücretli, siktir et ücretine. Yani bunu indireceğine Call of Duty indir daha iyi. Enter'a bas, geç. Geç geç geç, en sevmediğim şey. Başladık. Ha, oyun FPS değilmiş bak, TPS'ymiş. Space'e basınca yaldır yaldır koşuyor. Tamam koş, adam ol. Ya biraz Gears of War çakması gibi bir şey olmuş. Left shift. Ha, bu da atlıyor böyle. Tamam. Ya amına koyayım, etrafta düşman yok. Yarak yarak mevzi alıyorsun.
Come on, let's just find
Ben de sniper istiyorum. Bana ver la onu. Şşş. Lugo. Kanki bana ver la. Şş, hadi la teyzemin evladı. Amına kodumun, sen istersin benden bir şey. Sen ölürsün. Bak ya durduk yere mevzi alıyor ya. Salak mısın?
So this is what's left of the damn Man thinks otherwise.
Ya bir git lan. Heh. Niye geldik buraya? Şş, vereceğim mi? Kanki. At. Oğlum ben de istiyorum ya. Bu ne biçim silah?
Hey, got some rope over.
Amına kaç metre öteden. Ha bak şuna basacakmışız. Kolum girsin size diyor. Heh. Evet in aşağı.
Go.
Ha, öyle in, ellerin yanmasın. Evet çok gerçekçi.
I don't need life.
Sen öyle in de bak ne oluyor. Adamı patates ederler amına.
What mission
Adam ağlamış. Sıkamıyoruz.
I
Ya aga çok berbat bir şey. Bak grafikleri sevdim, sırf o yüzden devam ediyorum da.
spare parts.
Bir 2 gram adam vuraydık iyiydi ya. Nereye gidiyoruz biz, ne yapıyoruz? Adam. Oğlum bak fazla merak göte yarak haberin olsun ha. Bak geri zekalı açtı onu, ağla amına işte.
That's putting it lightly.
Enter skip. Yalnız adamı pert etmişler ha. He. Bak şöyle. Şunu.
Take him out.
Oğlum nasıl vurduruyoruz ha? Pat ya sniper ben de istiyorum. Oha adamı vurduk. Çöktü amına koyayım. Neyse yanından geçmek varken atlıyorsun. Evet action amına. Bunlar hep pat pat pat. Kafadan direkt. Evet beyler, oyun böyle. Sikeceğim bir dur, bir şey anlatıyorum ya. Oyun böyle TPS türünde bir oyun. Gears of War çakması bir şey, bulduğu her şeye çöküyor. Gediye çöküyor. Al bak yine çöktü. Oyun böyle, bok var mı dersen var, oynanabilir. Hani ama ücretli olması tabi biraz dandik amına koyayım. Ha bak şöyle yapıyormuşuz. Biraz dandik, hani ücret verilir mi, para verilir mi diye sorarsan verilmez. Bok gibi oyun. Ama yine iyi yani, hani bok gibi oyun diyorsun yine iyi diyorsun, ne yapacağız diye sormayın da. Hani oynanabilir mi? Oynanabilir. Ama öyle aa süper oyun alalım tarzında bir şey değil. Al mermi bitti, yarak gibi kaldık mesela.
Evet, son oyunumuz. Şöyle takılmasaydı ha. Son oyun The Forest. Korku oyunu. Hani Ceren zaten bunun oynanış videosunu çekiyor. Ananı sikeyim, o ne lan? Oynanış videosunu çekiyor. Ya oyunun konusu ben pek hani şey yapmadım. Ceren güzel güzel deyip deyip duruyor. Hani hayatta kalma gibi bir şey. İşte siz bir hani nasıl diyeyim, milenyum çağından gelmiş bir adamsınız. Ormanda da işte yerliler var. Bir de yaratıklar falan var, mutantlar. Hani sizin götünüzden kan almaya çalışıyorlar. Sen de onlardan kaçmaya çalışıyorsun. İşte evini barkını Ceren bu nasıl ev ya? Baraka kurmuş. Barakaya da girilmiyor. Kayanın oraya kurmuş. Mimarisini. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz işte. Açlığınız, susuzluğunuz var. Şöyle bir olay var. Adamlar, bu yerliler falan cahil amına, meraklı. Sürekli sizin yanınıza gelip gelip duruyor. Bazıları varmış işte ağaçta falan geziyormuş. Bir sürü hikaye. Şöyle götü kollayalım. Yaraklara gelmeyelim. Aynen. Ben de alacağım bunu. Gayet hani güzel bir oyuna benziyor zaten. Hayatta kalma oyunlarını seviyorum. Ceren burada bir tek baltamız mı var ya bizim?
B'ye bas.
B'ye basayım. Bastım. Ha bak. İşte bunlar hep bilgi birikim. Evet bak burada yapabileceğiniz şeyler var. Herhalde craft mıraft bir şeyler var oyunda. Topladığınız onları Ceren anlatacakmış.
Zaten onları ben anlatacağım.
Ağzıma sıçtı şimdi. <laughs> Ceren anlatacakmış. Ben sadece oynuyorum. Aga. Oyun güzel. Hani azıcık da çözdükten sonra hani zaten hayatta kalma oyunu da ne bekliyorsun? Aa bak Ceren sana item topluyorum kanki.
Efendim.
İtem. İteme de item diyor. Ben item deyince kızıyor. Bak burada taş var. Taşın birini alıyoruz, birini atıyor ya. Tabi oyun şu anda alfada diyebiliyorum ben. Ananı sik, düşme la. Of. Götü başı dağıttık. Tavşan seni sikeceğim. Senin peşinden koşacağım diye. Amına kodumunu. Heh. Oyun alfada. Hani daha gelişti mi daha güzel şeyler olur eminim. Şöyle bir tane yerli göreydik de bir ağzına sıçaydık ya. Ceren yerli var mı buralarda?
Sahile.
Sahile indim kanki. Geyik meyik var. Bunları herhalde katlediyorsun. Kaçma sikerim, gel buraya. Hani la? Ana. Oo, evler falan buldum kanki, gel. Şura mı?
Yok yok, ben burada kalmıştım en son zaten, geri gel.
Ceren mesken edinmiş anasını satayım burayı. Geri geldim. Senin ev burada ha.
Aynen.
Evi de öyle bir kurmuşsun ki.
Evin yanında şey var, uçak var. O uçağın solundan ilerle, o tarafa geliyorlar genelde.
Öyle mi diyorsun?
Soldan git, şuradan kestirmeden orayı şey yapma. Yani ne kestirme, oradan dolandıracağım ben seni şimdi. Neyse oradan git.
Çok sikik yalnız bu ağaçlardan falan yaprak düşüyor. Dedin ya sen ağaçtan karılar zıplıyor diye.
Ha, evet, çıkabiliyorlar önüne. Bir anda.
Öyle olunca. Ne yapıyoruz? Bununla dayak atıyoruz.
Birkaç tane ağaç kes, gelirler zaten.
Hadi be.
Ha.
Burada kessem olur mu?
Kes, istediğin yeri kes, geliyorlar
Direkt vuruyorsun herhalde yaldır yaldır.
He vuruyorum. 10 kişi gelince vuruyorum.
Niye la 10 kişi gelsin? Gelsinler la, adam mısınız, gelin. O değil de bu ağacı kesince götümüze düşmesin.
Adamın karnı aç karnı. Yoruluyor.
La 2 dakika sabret ya. Hiç mi oruç tutmadın?
Yiyecek hiçbir şey yok mu?
E bunu kestik biz göt gibi. Ha.
Müşteri
Ay. Neredesiniz lan? Hadi gel.
Bir taneden olmaz. Azıcık gezin sağda solda.
Gezelim ya biz. Adamın karnını nasıl doyuracağız? Hayvanları öldüreceğim, kaçıyor gerizekalılar. Anam ne yaptın lan? Bu ne lan? Ha.
Şurada bizim şeyimiz olacaktı. Ha.
Bu ne?
Ha.
Hayır. Kamyonun kornasına... Heh. Bu mu?
Combine edebiliyorsun bak onları oradan. Z ile falan filan.
Hı.
Şuradan ilaç içir ya. Hastaysa.
Bu mu?
<laughs> Evet.
L eat.
Bir şeyimiz yok. Üstüne tıkla.
Ha.
Yer zaten.
Hayvan yuttu, bütün kabıyla yuttu yalnız ha.
Tamam ilerle şimdi. Bunu niye açtın?
Çak. Açmadım kanki ben bir şey. Gazı bitecek yalnız, kapakla sigara magara yakarız ha.
Tamam devam et.
O değil de benim hayvan niye? Ne yapıyorsun lan?
Yazık. Elleme ona.
Yazık diyor, onun yüzünden yavaşladık yalnız.
Onun yüzünden yavaşlamadın. Karnın aç.
Ya hiç mi oruç tutmadı bu gerizekalı ya?
Ben de aynı soruyu sormuştum. Git o tarafa ya. Dönüp durma.
Tamam kanki gidiyorum. Niye kızıyorsun, niye bağırıyorsun? Tavşan var, tavşanı da öldüremiyoruz. Hadi ya, hiç mi ekmek yemedin ya?
Shift'le kullansana.
Shift'e basıyorum zaten. İşlemiyor.
Ha, bayağı aç ama o yüzden. Valiz falan vardı şeyin yanında, uçağın yanında. Onları içinden sürekli silah çıkıyor.
Sen hangi akla hizmet o evi öyle kayanın ortasına kurdun?
Nesim öyle istemişti.
Ya
Ben de kapısına bakmadım kurarken. O heyecanla sağdan soldan şey gelecek diye. Yerli merli gelecek diye.
kanki ben sabahtan beri dolaşıyorum, hiçbir bok yok biliyor musun?
Bu oyunda öyle birazcık uğraşacaksın karşına. Benim de karşıma sürekli çıkıyor niyeyse.
Vallahi yaldır yaldır geziyorum ben hiç.
Tamam sen devam et oradan yolundan düz. Kim bilir nerelere gittin.
Burası benim anasını satayım. Yok la, fazla uzaklaşmadım ha işte. Geldik.
Geç oradan arkaya devam et.
Şuna bak, şu mimariye bakar mısın ya? Eciş bücüş giriyorsun. Buradan devam.
Şimdi evin yanına gel. Uyu kalk geri.
Uyuyayım kalkayım.
Hı. Öbür tarafına dön evin.
Nasıl uyuyoruz? Hı.
Dön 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 dön. Gir gir gir. Z'ye bas.
Uyuduk la.
Arkanı dön bakayım. Bir daha uyu. Bir daha uyu.
Sikerler Ceren, bak gece oluyor. Beni ketenpereye getiriyorsun ha.
Bir daha uyu. Çok uyudu. Tam gece yarısında uyandırmaya çalışıyorum seni.
Ha. Gece yarısı tenhada.
Ama uyuyor ya bu da.
Tenhada sikecekler. Yalnız şöyle bir şey diyeyim.
Hı.
Yerliden siktir.
Tam böyle gün batımı. İlerle şimdi. Şu karanlıklardan.
He, ilerle soksunlar. Gelin amına koyayım. Işığı neyle yakıyoruz Ceren, bak patates olacağız ama.
İlerle ilerle. İlerle. Bir şey olmaz.
Ya.
Bak uçağın orada şey yakmışlar. Meşale yakmışlar.
Yok la meşale değil.
Arkasında. Meşale yok mu? Sanki öyle gördüm. Aa, içinde şey yazıyor varmış, tamam. İlerle sağdan. Bak valizler var ya yerde, görebiliyor musun?
Hayır, hiçbir bok göremiyorum Ceren.
Bak yerde kilit çıktı karşına.
He he.
Vur onu.
Pat.
Bir daha vur. Heh, al onları. Eyle al al. Burada sağa dön bakayım.
Aldım. Döndüm.
Işıkları gözüküyordu, gitti geri.
Ceren bak sikecekler bizi ha. Ne yapıyoruz biz? Aha orada bir ışık var.
Şeyini al. Ha, al onu geri.
Bu mu?
Top aldım çünkü az önce. İlerle oradan. Sağdan.
Göte getirecek Ceren bizi de ona uğraşıyor.
Soldan ilerle. Evlerin olduğu yere doğru.
Ananı sikeyim, o ne?
Yürü yürü yürü.
He yürü.
Karşında işte.
Yürü, ağzıma sıçacaklar.
Yürü yürü göster işte. Çatış. Nasılmış gör. Gelecek o zaten şimdi yanına.
Eleman mı? Amına kodum. Ya. Sikerler oğlum, sen kime artistik? <laughs> Abi vurma. Oğlum sen kime artistik taslıyorsun lan? Sen hayırdır? Gelmişsin buraya, yerli olacaksın bir de.
Topla onları da.
Hoppa, öyle götünden başından toplarlar işte.
Üstüne başına bakıyor, kan oldu ya.
Olsun.
Birazdan gelecekler zaten senin yanına.
Niye? Aga ben kaçar. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç.
<laughs>
Hadi.
O yerdeki valizlerden bu arada yemek de bulabiliyorsun.
Sikmişim Zeren. Valiz mi kaldı? Adamlar gelecek sıçacak bacağıma. Sen bizim amcaoğluna laf etmişsin diye. Sen bir de...
Amca oldu yalnız, kadın da o.
Siktir et, kadın olsun.
Gerçi oyunda cinsiyet yok. Çıplaklar ama cinsiyetleri belli değil.
Yerli... Ceren o ne biçim insan, yerli diyoruz la. O değil, sen yine hangi akla hizmet... Ya Nesime, adamların dibine ev kur...
Ben gittim oraya başka ev yapmaya çalıştım, geldiler saldırdılar işte.
Hayır, adamların dibine ev kurmuşsunuz. Ben olsam ben de saldırırım amına koyayım.
Adamların dibi değil ki, bak gördün mü?
Az siktir. Bunlar gelecek sikecek şimdi.
Git sen üstlerine savaş işte.
He, 5 kişiye gir, ağzına sıçsınlar ondan sonra.
Git kaydet o zaman kaldığın yerden. Evin yanına git hemen.
Kanki bak ben ne yap...
Kaldığın yer.
El bombası yok mu ya?
Evin yanına git sen ya, kaydet.
Yalnız adam açlıktan ağlıyor şu anda.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Kaydet hemen. C'yle.
Ettim. Bak sana da kıyak ha.
Tamam şimdi devam edebilirsin.
Gel lan bana koyayım.
İstediğin kadar öl.
Gel. Gel, baltadan başka bir şey yok mu?
Yok maalesef henüz o kadar gelişmemiş.
Oğlum sen hayırdır?
Oha.
Gel buraya gel. Sen ne oluyor lan?
Kabile reisleri onlar abi.
Gel gel, kaçma, buraya gel. Buraya gel sikerim.
Gelecek o zaten, dağılıp geliyorlar. Şey taktiği, Osmanlı taktiği.
Yemişim. Ya yemişim Osmanlı taktiği, sen yerlisin amına, Osmanlı'yı nereden biliyorsun lan?
<laughs> Arkadan da gel.
Sen arkadan nasıl geliyorsun lan?
Bak şimdi seni mağaraya götürdüler.
O değil de ben öldüm mü, ne oldu?
Ya da öldürüyorlar.
Öldürme, vurma.
İkisinden birisi. Bakalım.
Adamın kafaya baltayla geçiriyor, ama nasıl ölmüyor, hayırdır lan?
Dur. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yap. Oha bak bunu ben bulamamıştım bunları. Bunlar 6 bacaklılar mı 8 bacaklılar mı ne?
Sikeceğim 8 bacağına sokayım, bu ne Ceren, nereye getirdin beni ya?
Öldün.
Al işte ya. Ya kapatıyorum beyler. 3 gün yaşamışız, 3 günde siktiler belamızı.
Neyse ki kaydettik.
Aynen, bunda da bok var, oynayın. Bunu ben zaten alacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.